Herkese iyi akşamlar. Evet. Tabi berberler biraz şey olunca saç baş dağıldı artık. Bir vakti geldi. Yorucu bir haftayı daha geride bıraktık. Kalem nerede şu? Bakalım. Evet. Mart ayının ilk haftası da bitti. Şaka gibi. Günler gerçekten çok hızlı akıp geçiyor. Ya inanılmaz. Üçüncü aya geldik. Neredeyse ilk çeyrek bitti sayılır yani. Birinci haftası gitti. Mart'ın ilk çeyreği bitti neredeyse. İnanılmaz bir hızla dönüyor dünya ve inanılmaz bir hızla geçiyor günler. Durduramıyoruz da, elimizde olan bir şey değil. Tabii zaman göreceli olduğu için hepimize göre, her duruma göre farklı akıyor. Kimi zaman e, birkaç saniye günler gibi geliyor. Kimi zaman günler dakika gibi geçiyor. Ve sonunda hepimiz aynı yönde ilerliyoruz. İlerliyoruz zamanda sürekli ileriye. Ve bakalım bugün müzik alanında dün yüzey gerilimi ve hidrojen bağlantısıydı. Bugün de Vivaldi'nin dört mevsimi. Acaba dünkü yayını ben yayınlamadım mı? Şu an onu düşündüm bir anda, böyle hatırlayamadım. Yüzey gerilimi ve yüzey bağlantısı yazıp yazmadığımı hatırlayamadım. Bakacağım şimdi. Herhalde yapmadım ya. Yayınlamadım yani. Yok ya, yayınlamışım. Bugün de tabii ki Cuma günü müzik alanında yine bir parçamız var. Okuyalım bakalım neymiş. <clears throat> Antonio Vivaldi bin yedi yüz yirmi beşte her biri bir mevsimi temsil eden dört konçertodan oluşan dört mevsimi yazdı.
Solo keman ve küçük bir orkestra, orkestra için yazılan her bir konçerto üç bölüme ayrılır. İlki bir allegro veya hızlı bölüm, ikincisi adagio, adagio veya largo, largo da denilen yavaş bölüm ve üçüncüsü ise sonuçlandırıcı bir allegro veya presto finale'dir. Yani yüksek bitiş. Vivaldi dört mevsimi çıkardığında her bir mevsimle vermeye çalıştığı etkileri tasarladığı müsveddelerine dört sone dahil etti. Vivaldi dört mevsimi çıkardığında her, mevs- her bir mevsimle vermeye çalıştığı etkileri tasarladığı müsveddelerine dört sone dahil etti. İlk konçertosu olan İlkbahar, Mi gamındadır. Tempolu ve coşkun açılış teması hemen fark edilebilir. Ruh okşayıcı ve zevklidir. İkinci bölümde solo keman uyuyan bir keçi çobanını temsil eder ve viola kısmı heyecanlı bir köpeğin havlamasını andırır. Sol minör gamdaki yaz daha sert bir duyguya sahiptir. İlk bölümde yaklaşan bir fırtınanın uğultusunu vermeye çalışan orkestradan ikinci bölümde fırtınanın kükreyişini duyarız. Yaz şiiri, güneşin merhametsiz sıcağının yakmasıyla insanlar ve hayvanlar bunalır, çamlar kavrulur satırlarını içerir. Sonbahar için program, sabahleyin hareketli bir avla ve sessiz bir dinlenme dönemini takiben hasadın toplanmasını kutlamak üzere çiftçilerin bir dansı ile başlar. Dansa, Baküs'ün kadehi özgürce akar ve pek çoğu derin uykuda huzurlarını bulurlar sözleri eşlik eder. Kış, ısıran ve iğneleyen rüzgarlarıyla dondurucu karı ve onun yavaş hareketini, yani yuvanın verdiği huzur ve dinginliğe bir göndermedir bu. Kış, ısıran ve iğneleyen rüzgarlarıyla dondurucu karı ve onun yavaş hareketini çağrıştırır. Karda yuvarlanmanın ve buzlu patika boyunca kaymanın heyecan hissini veren canlı bir allegro ile son bulur. Bazı ek bilgiler vermişler bu Antonio Vivaldi'nin bin yedi yüz yirmi beşte yazdığı konçertonun Hakkında. Dört Mevsim ilk başta uyum ve keşif arayışındaki arasındaki yarış anlamına gelen Il Cimento dell'Armonia e dell'Invenzione adıyla çıkarıldı. Allah'ım, bu isimlerle benim şeyim ne olacak? Fransızca mı öğrensem, ne yapsam acaba? Il Cimento dell'Armonia e dell'Invenzione. Yani bilmiyorum, ya da İtalyanca ise İtalyanca. Vivaldi bin yedi yüz on beşteki performanslarının birinde dinleyicileri kemandaki ustalığı ile kendine hayran bırakmıştır. Bununla ilgili bir hikayede her, herkesin dili tutulmuştu diye yazar. Vivaldi ondan, ondan sonra gelen Mozart gibi yoksulluk içinde ölmüş ve bilinmeyen bir mezara gömülmüştür. Vivaldi ondan sonra gelen Mozart gibi yoksulluk içinde ölmüş ve bilinmeyen bir mezara gömülmüştür. İlginç. Evet, Antonio Vivaldi'nin Dört Mevsiminin son kısmı Allegro ile bitiyor diyor. Allegro, yüksek bitiş. Biz de üniversitedeyken halk oyunları oynarken hep istenilen oydu. Sonunda verilen oydu. Bir mutlaka final çok yüksek bitmeli. Ağır başlayabilir, yavaş başlayabilir, yavaş tempoda başlayabilir ama mutlaka sonunda en yüksek noktada bitireceksin. Tepe noktasında, peak noktasında bitireceksin ki seyirciyi düşürmeyeceksin ve seyirci seni ayakta alkışlayacak ya da alkışlayacak. Ayakta alkışlamasına gerek yok. Bugün bir küçük bir kitap aldım. Bunu okuyacağım. Hayvan Çiftliği. George Orwell'in bir kitabı. Bakalım. Yani e, güzel bir kitaba benziyor ve yani okumuştum, okumadım ya. Yani hakkında bir şeyler okumuştum bunun ve e, bakalım.
Şöyle yazmışlar arkasında. İki ayaklı ne varsa düşmanımızdır. Dört ayaklı veya kanatlı ne varsa dostumuzdur. Ve unutmayın ki insana karşı verdiğimiz savaşta ona benzemekten kaçınmamız da icap eder. Onu fethettiğinizde bile asla ahlakını almayın. Hiçbir hayvan evde yaşamamalı, yatakta yatmamalı, kıyafet giymemeli, alkol ve tütün içmemeli, paraya dokunmamalı, ticaret yapmamalıdır. İnsanın cümle alışkanlığı kötüdür ve en önemlisi de hiçbir hayvan kendi soyundan olana zulm etme, zulüm etmemelidir, zulmetmemelidir. Zayıf da olsak güçlü de, durgun da olsak zeki de hepimiz kardeşiz. Hiçbir hayvan asla bir diğerini öldürmemelidir. Tüm hayvanlar eşittir, demiş. Üstadın özgürlük ve eşitlik çağrısıyla başlattıkları isyandan sonra bütün hayvanlar gözlerini insan zulmünün olmadığı bir dünyaya açmışlardı. Biz başka bir alem isteriz diye haykırıyorlardı. Özgürlerdi. Üreten de yöneten de onlar olacaktı. Varsın bütün sütler ve yiyecekler domuzların olsundu. Varsın yine yüke koşulsunlardı. Varsın yine cahil kalsınlardı. Gelecek güzel günler için katlanmaya değerdi. Çalıştılar, umut ettiler. Ta ki özgürlük düşleri domuzların hızla insana dönüşen suratlarında paramparça olana kadar. Evet, güzele benziyor. Hayvan çiftliği. Okuyayım bakayım ya. Yani küçük de bir şey. Ee, kısa da bir kitap. Çabucak biter. Hayvan çiftliği. Ee, bugün, yarın yine felsefe alanında, cumartesi günleri felsefe alanında bir şeyler okuyoruz. Bugün Antonio Vivaldi'nin Dört Mevsimi vardı. Yarın da Stoacılar. Stoa. Bu bir felsefi e, akım. Stoacılar, Stoa'yı destekleyenler. Bir felsefe ekolüymüş. Bakalım yarın bununla ilgili bir şeyler okuyacağız, öğreneceğiz. Birlikte vakit geçireceğiz.
Evet, yayın bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Yarın yine aynı saatte, sanırım seksen beş mi oldu? seksen altı olacak herhalde. seksen altıncı bölümde. Yok, bugün seksen altı idi. seksen yedinci bölümde. Yarın az kaldı. yüz olmasına az kaldı. Dalya'yı yapacağız. Teşekkür ederim. Ben sonradan yayını izleyenler olduğunu da söylüyorlar ama bir türlü girizgah yapamadığımı ve e, o yüzden sıkılıp gittiklerini söyleyenler de ya da videoyu kapattıklarını söyleyenler de oluyor. E, olabilir. Teşekkür ederim yine de. En azından zahmet edip açmışsınız videoyu. Yarın yine aynı saatte Entelektüelin Kutsal Kitabını okuduğum bu yolculukta, entelektüel yolculukta bir önceki günden farklı bir Ertuğrul olma isteğiyle ve kendime alıştırma olması açısından sesli okuma yapmam, yapma alıştırması olması açısından çıktığım bu yolculukta ucundan kıyısından yanımda durduğunuz için ben yine de teşekkür ediyorum hepinize. Yarın yine aynı saatte saat yirmi ikide burada olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.